Yani. Evet arkadaşlar. Selam, ben Harun Eşdüşer, kanalıma hoş geldiniz. Videolarımı beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Evet, burada bir yapay göl var. Balıkçılık yapmak için. Köydeki insanların oluşturduğu bir göl. Yani gölet daha doğrusu.
Devletin oluşturdu. Devletin.
Devlet mi oluşturdu burayı? Evet arkadaşlar, burada balık yetiştirmek için buraya su basıyorlar. İşte pompaları görüyorsunuz. Tek pompa mı Bekir yoksa
Yok, o pompalar değil, o pompalar dışarıya su vermek için, sulamak için.
bu dışarıya vermek için? Nerede o devletin pompası?
Karşıda.
Karşıda mı?
Ha, akıyor gibi de sanki karşıda bak.
Hani nerede Bekir?
Bak şura var ya, bak şurayı gördün mü, bak elimin hizasına bak.
Ha, gördüm. Oraya gidebiliyor muyuz buradan?
Oh. Yola çıksa gider.
Tamam, yola bakalım. Evet arkadaşlar, buradan sulama da yapılıyor mu Bekir buradan?
He, pompalar sulama pompası dışarı veriyor.
Evet, çok iyi bir şey. Evet arkadaşlar, karşı tarafta kamerada görünüyor mu bilmiyorum da arı da koymuşlar oraya.
Bak bak gel bak.
İşte su dolduğu için çok da iyi yani.
He, araya.
Evet arkadaşlar, çevreyi de görüyorsunuz. Bayağı yeşillik. Bizim Tuzlukçu'yla alakası yok. Evet arkadaşlar, ben karşı tarafa geçeyim. Hatta biraz şöyle video çekeyim size.
Bak pompayı gördün mü? Pompanın bayağı bu hortumu bak bu dışarı veriyor.
Ha, aynen, pompa dışarı gidiyor. Yani bunun yakınındaki tarlalar iyi.
Yakına tarla. Benim tarlam olacak, basarım suyu.
Aynen öyle.
Basarım suyu vallahi. Her şeyi yetiştir. Ekin mekin ekti. Bas suyu.
Yani.
Acıma ya.
Güzel bir şey ya.
Sizin orada da olsa olur.
Aynen, 10 numara olur. Ha, buranın manzarası daha iyi bak. Yüksek ya. Tam gölü böyle güzel bir şekilde gölet.
Ya karşıda arı var. Sen de arı işine gir bence.
Güzel yapmışlar. Karşı tarafı da şey yapmışlar. Betondan çevirmişler.
He.
Güzel olmuş.
Bak bir de şu taraflarda bir baraj var.
Bir de şimdi şöyle de bir şey var.
He.
Telinden de çevirmişler. Ha.
Bir de ufak bir barajımız var şu tarafta duruyor.
Kimse düşmesin, kaymasın, gitmesin içine diye.
He. Ya zamanında zaten eski zamanda gölet varmış. Çocuk mu ne düşmüş, ölmüş.
Burada doğal göleşte var mıymış?
Vallahi o kadar eskiyse bilmiyorum, onu babama sormak lazım. Ve varsa da bilmiyorum. Her an köpek çıkabilir, havlaması var.
Ne yapacağız köpek çıkarsa?
Ben de ufak karman var.
Aha. Oğlum o bağlı değil mi? Bağlı.
Bağlı.
İyiymiş ama, güzel köpek.
Oğlum bağlı değil mi şuna bak. Bir çıkarsa bir siker.
Bağlı bağlı. Bağlı olmasa gelir herhalde. Evet arkadaşlar, bizim Tuzlukçu'da da çiftçiler kendi imkanlarıyla böyle göleç yapıp, tabi bu kadar büyük değil, 1-2 dekar büyüklüğünde yapıp suyu dinlendirip o şekilde basıyorlar. Bir de arkadaşlar eskisi gibi değil artık, yani sular çekilmeye başladı. Hani direkt pompadan çıkarıp tarlaya vermek zor oluyor. Su kesiliyor. O yüzden bir de şimdi şey var, elektrik pahalı olduğu için güneş paneli koydurdular tarlaya. Gündüz o göleti dolduruyorlar. Gece de sulama yapıyorlar.
Yani iki yönden daha güzel. Ama bir de şöyle bir dezavantajı da var bence. İşte su dışarıda beklediği için yazın hava malum 35-40 dereceyi buluyor.
Zenginleşmiş de oluyor. Balıkların gübresinden.
Ha buradaki öyle de bizim oradakilerinde balık yetiştirmiyorlar. Dezavantajı şu, buharlaşma oluyor yani su.
He.
İşte bir dezavantajı da o.
Hem buharlaşma oluyor hem de balık gübresinden daha mahsulü de zenginleştiriyor.
Ha o burada öyle ama bizim oradakinde öyle değil. Bir de şimdi şöyle bir şey var belki.
He.
Gerçi bir de şu var ama yağmur suları da hemen direkt etki ediyor yani gölece.
He, saf su.
Yani direkt yağmur suları birikiyor.
Ha, zenginleştiriyor işte.
Evet arkadaşlar, şöyle bir geniş açılı alayım. Burası 30.000 metrekare bir göleç. Bayağı büyük yani. Hani bir çiftçinin yapabileceği bir şeyin fazlası yani, açmış burayı devlet yapmış. Aslında devlet yok ya, burası ben baktım şeyden baktım.
6-7 bölüm var şurada kafada. Şurada He.
Parsel sorgulamadan ölçtüm ben burayı.
Kaç lira?
Burası 30.000 metrekare.
30 bin metrekare onu 30 dönüm mü oluyor?
30 dekar oluyor. 30 dönüm oluyor.
Ya, tamam 30 dönüm 30 dönüm.
Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz evet. Çok güzel bir görüntü ya. Aslında buraya bir de şey yapacağım. Park yapacağım.
Oh, sıcak.
Mangal yapacağım.
Ya bana yapacaksın ha. At oltanı.
Aynen abi arkadaşlar işte şurası Reis Ormanı. <laughs> Reis Çam Ormanı. Karşı tarafta
Sonra pompa attılar. Çıksın diye su.
şey nereden?
Sonra ben birine düşüyordum da.
Pompa mı vurdurdular Bekir oraya?
Ha. Büyük pompa var çalışıyor. Onu bunu. Geç ayak var ona.
Gölecin girişi gelişi burası mı? Oğlum işte çay burası.
Ha, çay işte.
Buraya çay da akıyor yani değil mi?
Ha.
Ama sanki oğlum gölden bu tarafa geliyormuş gibi su.
Olabilir.
Bak.
Baraj da var şurada.
Barajdan sizin.
Ha.
Baraj yakın mı?
Şuraya yakın. Ufak bir barajımız var.
Ha, buradan baraja mı gidiyor acaba fazla su?
Çok uçlara gitme. Çöker möker.
Çökerse çöker lan. Çok derin mi ki?
Var derinliği bayağı var.
Bekir su berrak gibi oğlum. Atlayacaksın yüzeceksin lan.
Hmm.
Bekir bak şuralarda yüzülür bak. İyi oğlum burada reis plajı da var valla.
Hmm.
Şuraya bir şezlong mezlong atacaksın.
Evet.
<laughs> Yazın.
Şu kısım sığ gibi de. Ya uca takılma bak. Kayıverin vallahi bile seni çıkarmaya giderim ya.
Lan çıkarma beni buraya, bırakıver. Ben de balık gibi yüzerim burada. Kurbağa gibi yüzerim.
Balık balık duruyor.
Görüyor musun Bekir balıkları?
Varsa bizde.
Aha oğlum balık değil mi şu Bekir?
Hangisi?
Bak. Bak.
He.
Oğlum balığın yarısı yok ama.
Onu tutmak için attılarsa buraya şey balık tutalım diye.
Evet arkadaşlar, bu balığın yarısı yok. Ama hamsiye de benziyor. Hamsi değildir buradaki balık.
Hey.
Bak şu arı yaşıyor mu acaba?
Evet.
Evet arkadaşlar. Bekir hadi şu şeye bakalım. Oradan bir şey vardı ya, çıkış gibi bir şey, ona bakalım.
Nasıl?
Aynen.
Yok.
Oğlum balık olacak, buraya oltaya atacaksın, güzel olur.
Suyun akıntısı yok mu? Sen öyle
Sanki oradan bir şey akıyor gibiydi ya. Bak akıyor. Bu dağdan mı geliyor Bekir? Evet arkadaşlar. Oo, 10 numara bir ortam ya. Abi ne bileyim, suyun olduğu yerde hayat var ya. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup videolarımı beğenip paylaşıp bana destek olabilirsiniz. İyi günler arkadaşlar. Görüşmek üzere.